Kitabımızın adı Üzümlü Kurabiye. Bugün çok heyecanlıyım çünkü sınıfımıza annem gelecek. Bazen sınıfa ailelerimiz geliyor ve bize etkinlik yaptırıyor. Sınıfımıza daha önce Çınar'ın babası gelmişti ve bize gitar çalmıştı. Biz de bildiğimiz bir şarkıyı hep birlikte söylemiştik. Çınar da el çırparak bize eşlik etmişti. Hepimiz çok eğlenmiştik ve sırayla gitar çalmayı denemiştik. Bir keresinde de Rüya'nın annesi pul koleksiyonunu getirip bize tanıtmıştı. Rengarenk çok ilginç pullar vardı. Rüya'nın annesi bunları biriktirmek için çok uzun zaman gerekiyor demişti. Ahmet'in babaannesi ise sınıfa Pamuk isimli tavşanlarını getirmişti. Pamuk'un tüyleri bembeyaz, gözleri sürmeli ve minik burnu pembeydi. Gerçekten de Pamuk'a benziyordu. Hepimiz onu çok sevmiştik. Bugün sıra benim annemde. Annemle birlikte üzümlü kurabiye yapacağız. Annem sınıfa girince arkadaşlarıma kendini tanıttı ve üzümlü kurabiyenin nasıl yapılacağını anlattı. Kurabiye yapmak için bir sürü malzeme gerekiyormuş. Elif üzümleri koydu. Büyük bir kaba sırayla malzemeleri koyduk. Rüya yumurtaları kırdı. Çınar toz şekeri ekledi. Ahmet tereyağını koydu. Ben de unu ekledim. Annem malzemelerin hepsini karıştırdı. Hepimize bir parça hamur ve çeşitli kurabiye kalıpları verdi. Ben kalp kalıbıyla kurabiyeler yaptım. Rüya kurabiyeden adamlar yaptı. Çınar bulut kalıbını gösterip annemden onu istedi. Bulut şeklinde kurabiyeler yaptı. Herkesin kurabiyesi birbirinden farklı olmuştu. Annem tepsiye koyduğu kurabiyeleri pişirmek için mutfağa götürdü. Kurabiyelerin pişmesi için biraz beklememiz gerekti. Annem sonunda kurabiye dolu bir tabakla sınıfa geldi. Ben kalp şeklindeki kurabiyemden Çınar'a verdim. O da bana bulut şeklindeki kurabiyelerden verdi. Öğretmenimiz, bizim sınıfımızda üzümlü kurabiye gibi. Hepimiz çok farklıyız ama bir araya gelince çok tatlıyız dedi. Hepimiz çok güldük ve bundan sonra sınıfımıza üzümlü kurabiye sınıfı demeye karar verdik.